Herkese merhabalar, ben Utku. Benden ekolojik temizleyiciler istemiştiniz. Ben de sabun ceviziyle başlamıştım. Sabun cevizi videosunda size bunun yerlisi olduğundan bahsetmiştim. Bugün çöven kökünü konuşmak istiyorum size. Hazırsanız başlayalım. Yaklaşık 5 yıldır sabun cevizi kullanıyorum biliyorsunuz. Yıkanabilir petleri kullanmaya başladıktan sonra sabun cevizini kullanmaya başladım. Sadece yıkanabilir petlerle kullanmak istemedim. Gerçekten çok memnun kaldım. Sonra nevresimlerimde de devam ettim. Çamaşırlarımda da devam ettim. Bu esnada onun yerlisi olan çöven köküyle tanıştım. Yaklaşık 1-1,5 yıldır da çöven kökünü kullanıyorum bu esnada. Sabun ceviziyle karşılaştırma fırsatım oldu. Diğer deterjanlarla karşılaştırma fırsatım oldu bu süreçte. Instagram'da sizinle daha önce konuşmuştuk çöven kökü üzerine ama bilhassa paylaşmak istemedim. Çünkü ondan emin olmak istedim. Bazen ilk kullandığınızda çok mutlu olduğunuz, ikinci kullandığınızda çok mutlu olduğunuz ama bir süre sonra olumsuz sonuçlarını gördüğünüz şeyler olabiliyor. Deterjanlar mesela olabiliyor. Çöven kökü de bunlardan bir tanesi olabilirdi. Ama beni asla yanıltmadı. Gerçekten çok iyi, çok nitelikli, çok verimli bir temizleme sağladı. Önce sizinle çöven kökünün ne olduğunu konuşalım istiyorum. Çöven kökü topraklarımızda yetişiyor. Ana yurdu bizim topraklarımız. Bilhassa Van, Kars, Erzurum, Artvin bölgesinde çöven bitkisiyle karşılaşıyoruz. Bizim çöven kökü dediğimiz şey aslında o bitkinin kökü. O bitki ne? Bir cipso. Düğünlerde karşılaştığımız, gelin buketlerinde karşılaştığımız ya da damat yakalarında karşılaştığımız o minik beyaz çiçekler cipso biliyorsunuz. Onun bir başka cinsi, buraya da resmini koyarız. Zaten bildiğiniz bir çiçek. Onun başka bir cinsinin kökü, çöven kökü. Geçtiğimiz sene Doğu Anadolu'da bir tur yapmıştık, üretici gezisi yapmıştık. Orada Boğatepe'ye gitmiştik, Artvin'e, işte Hopa'ya gitmiştik, Ardanuç'a gitmiştik. Birkaç üretici gezmiştik. Orada Boğatepe'de, ki Boğatepe'yi biliyorsunuz, bir şahane bir köy. Orada Zümran abla demişti ki bu çöven bitkisini önceden gelinler buketlerinde kullanırlar. Gelin çiçeği olarak kullanırdık demişti. Aslında Anadolu'da da sonradan çıkan bir şey değil. Anadolu'da da gelinler bu güzel bitkiyi, güzel çiçeği kullanıyorlarmış. Çöveni temizleyici olarak duymamış olabilirsiniz ama tatlı yapımında duymuş olabilirsiniz. Yani duyma ihtimaliniz çok daha yüksek. Geleneksel yöntemlerle yapılan lokumun içerisinde çöven kökü suyu var. Ki belki birlikte lokum da yaparız. Belki bir gün öyle bir günde planlarız. Lokumu ağdalaştırmak, yani kıvam arttırmak ve bir taraftan da beyazlatmak için kullanılıyor. Sadece lokum için değil, pestillerde de bu kullanılıyor. Yani pekmezin içerisine çöven kökü suyu koyduğunuzda böyle pestil kıvamına geliyor. Biraz daha rengi açılıyor. Anadolu'nun farklı yerlerinde, farklı coğrafyalarımızda bu şekilde kullanılıyor çöven kökü suyu.
Aynı zamanda Eskişehir'in koz helvası ve Mersin'in kerebiç tatlısının yanında verilen o köpük de çöven kökünden yapılıyor. Yani Utku çiçek dedin, tatlı dedin, sabun dedin, kafalar çok karışık, çok haklısınız. Çok yönlü bir bitkiden bahsediyoruz. Coğrafyamızın farklı yerlerinde, farklı zamanlarda, farklı amaçlarda kullanılan şahane bir bitkiden bahsediyoruz. Tabii ki bugün size ben temizleyici özelliğinden bahsetmek istiyorum çöven bitkisinin. Çöven bitkisi toplanıyor, kökleri güneşte kurutuluyor. Bu kadar. Başka hiçbir işlem görmüyor, tıpkı sabun cevizindeki gibi. Sabun cevizinde olduğu gibi içinde bir saponin maddesi var. Saponin sabunun maddesi. Dolayısıyla bu sayede temizleme, köpürme özelliği sağlıyor çöven kökü. Çöven kökü bu. Ay hapşırıcıyım. Çöven bitkisinin kökü bu. Buna benzer böyle odun gibi görünüyor ama gerçekten yumuşak, bir taraftan çıkartabiliyorsunuz. İçinde minik minik tozları da var. Benim haddim değil ama sinüzite de iyi geldiğine dair Anadolu'nun geleneksel bilgileri var. Bunu böyle eziyorlar ve onu toz haline getiriyorlar. Burundan aldığınızda burundaki o böyle fazlalıkları çıkartıyor. Bu sayede sinüzite de iyi geldiği söyleniyor. Tabii bu benim haddim değil bunu söylemek ama Anadolu'da böyle bilgiler de var. Ben çamaşırda kullandım, bulaşıkta kullandım, yüzey temizleyici olarak kullandım. Masaüstü temizlemek için, kapı pencere temizlemek için kullandım. Neredeyse hepsinden memnunum. Bunun için birkaç kullanım alanından bahsetmek istiyorum. Aynı zamanda benim daha çok tercih ettiğimden bahsetmek istiyorum. En çok karşılaştığımız yöntem şudur. Bunu kaynar suyun içerisine atıyorsunuz. Yarım saat kadar kaynatıyorsunuz. Sonra o haliyle soğumaya bırakıyorsunuz. Ocağın altını kapatıp soğumaya bırakıyorsunuz. Soğuduktan sonra çöven kökünü çıkartıyorsunuz. İyice özünü bıraktı çünkü artık suya. O suyunu kullanıyorsunuz. O suyu da bu. Rengini umarım görüyorsunuzdur şu anda. Biraz böyle şey gibi, sirke gibi, elma sirkesi gibi bir rengi var. Gördüğünüz gibi zaten köpükleri de var üzerinde. Biraz böyle sallayınca <laughs> köpüğü de çıkıyor. Bu suyu istediğiniz yerde kullanabilirsiniz. Çok yoğun kıvamlı bir su aslında bu. Çöven kökü suyu diyebiliriz buna. En çok karşılaştığımız yöntem bu. Bunu ben yüzey temizleyici olarak kullanıyorum mesela. Temizlik kovamın içerisine koyuyorum. Tıpkı sabun cevizine yaptığım gibi. Ben bu suyu nasıl kullanıyorum? Temizlik kovama koyarak yüzey temizleyici olarak kullanıyorum mesela. Sabun cevizini de anlatmıştım aynı şekilde. Yani bunu birazcık seyreltiyorum. Yerleri böyle temizleyebiliyorum. Fıs fıs şişeye koyuyorum. Bunu biraz seyrelttikten sonra kapı pencereleri temizliyorum. Camları temizleyebiliyorum. Güzel bir parlaklık veriyor. Ya da işte masaüstü gibi şeyleri bununla temizleyebiliyorum. Gayet yeterli oluyor. Cezvenin içerisine kaynar suyu koyduk. Onun üzerine çöven kökünü attık. Yarım saat kadar onu kaynattık. Soğumaya bıraktık. Sonra çöven kökünü çıkarttık. Bu çöven kökünü ıslak olduğu için olabildiğince kuru bir ortama koyup kurutmanızı öneriyorum.
Aksi halde çürüyecektir. Sabun cevizlerinde söylediğim gibi doğal bir bitki olduğu için, doğal bir bitkinin kökü olduğu için çürüyecektir. Bunu istemeyiz çünkü bunu daha sonra yeniden kullanacağız. Çöven kökü suyunu başka nerede kullanabilirsiniz? Mesela çamaşır makinesinde. Bu zaten bir öz olduğu için çamaşır makinesi deterjan bölümüne bundan koyarsınız. Özü olduğundan dolayı düşük sıcaklıklarda da kolaylıkla yıkayabilirsiniz. 30 derecede istediğiniz sıcaklıkta yıkayabilirsiniz. Bulaşık makinesinin de tablet gözüne aynı şekilde bunu koyarsınız. Bu size yeterli bir temizlik sağlayacaktır. Ben bulaşık makinesi kullanmayı tercih etmiyorum. Bulaşık makinesi konusunda epey mızmızım. Daha önce sabun cevizinde söylemiştim. Bulaşık makinesi tercih etmiyorum ama çamaşır makinesi de gerçekten çok yeterli bir temizlik sağlıyor. Sabun cevizinde konuşmuştuk. Durgun su mikroorganizma üretir. Ben bundan korkarım. Bu yüzden de bu suyu olabildiğince sıklıkla yapmaya çalışıyorum. Mesela böyle 3 gün kadar yeterli bence. Yani 4. güne kalmaması iyidir. Dolayısıyla küçük bir cezvede az miktarda bir su yapmak yeterli. Haftada 2 kez mesela sadece çöven kökü suyu kullanacaksınız temizlikte. Haftada 2 kez yapmanız, haftada 2 kez cezve büyüklüğünde bir su kadar su çıkartmanız bence yeterli olacaktır. Çöven kökünün yağ çözücü özelliği de bence çok iyi. Bu yüzden de mutfak temizleyici olarak çok iyi bir alternatif. Fısfıs şişeyi bu suyu koyarak fayansları, tezgahı temizleyebilirsiniz. Bu bakımdan da çöven kökü çok iyi bir ürün olacaktır. Ev temizliğinde mesela çok yeterli bir ürün olabilir. Bence çöven kökünün en iyi kullanım yeri çamaşır makinesi. Ben az önce gösterdiğim suyu çamaşır makinesi deterjan kısmına koyup çamaşırlarımı yıkayıp gayet yeterli bir temizlik aldım. Ama bir süre bunu kullandıktan sonra dedim ki bunun daha da kolay olması gerekiyor. Çünkü bu çöven kökü suyu elinizde bazen olmayabiliyor. Daha da kolay olması gerekiyor. Ne yapabilirim? Sabun cevizi gibi kullanabilir miyim diye düşündüm ki kullandım. Daha önce size sabun cevizi kesesini göstermiştim. Aynı kesenin içerisine çöven kökünü koydum. Bu kadar bir çöven kökü yeter. Biraz daha belki fazla olabilir. Bu pamuklu keseye koyuyorum ve pamuklu keseyi çamaşırlarımla birlikte çamaşır makinesi tamburuna atıyorum ve çalıştırıyorum makineyi. Gayet yeterli bir temizlik sağlıyor. Deterjan kısmına deterjan koymanıza, yumuşatıcı koymanıza, sirke koymanıza asla gerek yok. Zaten köpürüyor, görüyorsunuz çamaşır makinesinde. Sonra tabii ki bunu çamaşırlarınızla birlikte çıkartıp kurutmanız gerekiyor. Çünkü doğal bir bitki içeride çürüyebilir. Atmak zorunda kalırız eğer çürürse. Yeniden yeniden kullanabildiğimiz bir ürünü yani atmamıza gerek yok. En iyi deterjandan, en doğal deterjandan, hatta sabun cevizinden bile çok daha yumuşak çıkartıyor. Yumuşatıcı özelliği gerçekten çok yüksek. Çöven kökü bu bakımdan çok iyi bir ürün. Sabun cevizinin hiç kokusu yoktu, hatırlarsınız. Çöven kökünün birazcık kokusu var ama çok güzel, çok tatlı bir kokusu var. Biraz böyle lokum gibi kokuyor. Kaynar suya çöveni attığınızda bir yarım saat kadar kaynatıyorsunuz. Özünü bırakmasını Bekliyorsunuz ya, o esnada böyle güzel tatlı bir lokum kokusu gelecek size. Böyle tatlı, böyle hafif bir vanilya kokusu gibi bir kokusu olacak. Gerçekten güzel bir kokusu var bu bakımdan da. Ben çamaşır makinesinde genellikle nevresim ya da havlu gibi şeyler yıkarken zaten 60 derecede ve uzun uzadıya yıkadığım için direkt çöven kökünü bu keseyle birlikte atıyorum. Hem yumuşak çıkartıyor hem böyle tatlı bir kokuyla çıkartıyor. Bir taraftan da gayet yeterli bir temizlik sağlıyor. Bu yüzden çöven kökünü öneririm. Çöven kökünün çok önemli bir özelliğini söyleyeceğim size. Ağartıcı özelliği. Hatta yüzyıllarca bu topraklarda temizliğindense ağartıcı özelliği için kullanılmış bu çöven kökü. Lokum, pestil, işte koz helvası, kerebiç yanındaki o köpük gibi bütün o tatlılarda kıvam arttırıcı özelliği var çöven kökü suyunun. Ama aynı zamanda ağartma özelliği de var. Aynı şekilde bu ağartma özelliğini çamaşırlarda da kullanabilirsiniz. Bilhassa manşetlerde, yakalarda kalan o hem yağlı hem de sararmış rengi çöven kökü suyuyla halledebilirsiniz. Eğer üzerinden çok fazla vakit geçmediyse, yani o leke sabitlenmediyse çöven kökü suyundan bu öz haliyle, yani seyreltmeden üzerine biraz koyup bir minik bir fırçayla fırçalayabilirsiniz. Ya da elinize çitileyebilirsiniz. Ondan sonra çamaşır makinesine atıp yıkayabilirsiniz. Bu sayede ağardığını da göreceksiniz. Çöven kökü gerçekten çok iyi bir, doğal bir ağartıcı. Sabun cevizinde konuşmuştuk. Durgun su mikroorganizma üretir. Bu yüzden de ben çöven kökünden yaptığım bu çöven kökü suyunu olabildiğince kısa süreli yapıp bitirmeye çalışıyorum. Haftada 2 kez bunu yapmanız bence yeterli olacaktır. Yani 2-3 günde tüketeceğiniz bir çöven kökü suyu yapmanızı öneririm. Genelde karşılaştığım benim de tariflerde işte 2 ay kadar kalabilir gibi şeyler görüyorum. Ben tehlikeli buluyorum. Çünkü bunun içerisinde koruyucu olup olmadığını bilmiyoruz. Belki de koruyucu vardır bu arada. Belki ben bilmiyorumdur. Ama koruyucu olduğunu öğrenene kadar bence doğru bilgi 2-3 gün kullanacağınız kadar çöven kökü suyu yapmanız. Size daha önce cilt rahatsızlıklarından bahsetmiştim. Ne zaman bu dert tası olsa hemen cildinden çıkar, alerjiler çıkar, egzamalar çıkar, rozalar çıkar, bir şeyler. Bütün aile bizim böyle. Sabun ceviziyle birlikte bu sorunlarımdan önemli ölçüde kurtulmuştum. Çöven kökü de bu kurtulma sürecine destek verdi. Sabun cevizini gerçekten çok seviyorum. Hala kullanmaya devam ediyorum. Ama yerli olmadığı için, yani çok uzaklardan geldiği için, dolayısıyla kontrol edilemez bir ürün olduğu için bunun bir yerlisine ihtiyacım vardı. Çöven kökü de beni bu konuda gerçekten çok rahatlattı. Çöven kökü sabun cevizi gibi karbon sala sala çok uzaklardan gelmiyor. Yakınımızdan, dibimizden geliyor. Aynı zamanda ulusal ekonomiye de destek veriyor. Yerli üretim kendi üreticimize destek veriyor. Bu bakımdan da kıymetli bir ürün çöven kökü. Tıpkı sabun cevizi gibi çöpsüz bir ürün. Bir kez alıyorsunuz, çok uzun süre kullanıyorsunuz.
En nihayetinde arkada bıraktığınız şey kompost edebileceğiniz bir atık oluyor, organik atık oluyor. Çöpsüz olması bakımından sabun ceviziyle aynı özelliğe sahip. Kolaycılıkta bir dünya markası olduğum için benim gibi kentlerin kolayca kullanabileceği bir ürün. Sabun cevizi gibi. Sabun cevizini bir bez keseye koyup çamaşır makinesine atıyordum. Onlar kendi kendine her şeyi hallediyorlardı. Çöven kökünde de bu sorunumuza çare bulduk ve onların da yine aynı şekilde bez kesede kendi kendine temizlemesini sağladık. Bu bakımdan da çok kolay, çok pratik, güzel bir ürün çöven kökü. Sabun cevizine göre bir adım önde olmasını sağlayan bir başka özelliği de güzel kokulu olması. Bir taraftan da tabii ki ağartıcı özelliği de önemli çöven kökünün. Ve yine sabun ceviziyle karşılaştırmam gerekirse sabun cevizine göre çok daha ucuz bir ürün. Bugün çok daha ucuz bir ürün, yarın da büyük ihtimalle çok daha ucuz bir ürün olacak. Çünkü dövize endeksli değil. Her şeyi kenara bırakın. Sabun cevizi ile çöven kökünü karşılaştırmaya gerek yok. Diğer market raflarındaki deterjanlarla karşılaştırdığımda zehirsiz bir ürün. Sizin teniniz için zehirsiz bir ürün. Sevdiklerinizin teni için zehirsiz bir ürün. Sular için, toprak için, hava için zehirsiz bir ürün. Bu bakımdan çöven kökü çok kıymetli, sabun cevizi de çok kıymetli. Olabildiğince doğal deterjanlar kullanmamız hepimiz için önemli. Çöven kökü yerli bir ürün. Ambalajsız, çöpsüz, zehirsiz, kolaycılıkta dünya markası olan biz kentler için aşırı pratik ve çok uygun fiyatlı, şahane bir ürün. Çöven kökünü kullanmanızı gerçekten çok isterim. Kullandıktan sonra benimle deneyimlerinizi paylaşırsanız çok mutlu olurum. Çöven kökünü daha fazla kişiye yayalım istiyorum. Daha fazla kullanım alanı olsun istiyorum. Tehlikeli kimyasallardan oluşan o deterjanları hayatımızdan çıkartalım ve o ürünleri, o deterjanları üreten üreticileri bizim istediğimiz gibi ürünler üretmesi konusunda yardımda, talepte bulunalım istiyorum. Yorumlarınızı bekliyorum. Olabildiğince kişiyle paylaşmanızı rica ediyorum. Abone olmayı unutmuyorsunuz. Kendinize çok iyi bakın. Sizi seviyorum. Hoşça kalın.